Bölünebilme kuralları temel olarak bitti. Şimdi bölünebilme kurallarını artık bildiğimize göre başka nasıl farklı sorularla karşılaşabiliriz onu göreceğiz. Mesela bileşik sayılarda bölünebilme dediğim burada 12 ile tam bölünüyor diyor. 12 bir bileşik sayıdır. 12 ile bölünebilme kuralı diye bir kural yoktur aslında. 12'ye bölünebiliyorsa 3'e ve 4'e bölünebiliyordur diyeceğiz. İki başka sayıyı düşünerek 12'ye bölünebilme kuralını halledeceğiz. Zaten 6'ya bölünebilme kuralında öyle yapmıştık. Demiştik ki 6'ya bölünebiliyorsa 6'nın çarpanları olan 2 ve 3'e bölünebiliyor diyeceğiz. Peki 12'nin çarpanları olarak neden ben 3 ve 4'ü seçtim? 2 ve 6'yı neden seçmiyorum? Çünkü seçtiğim iki sayı 12'nin böleni olarak seçtiğim iki sayı aralarında asal sayılar olmalı. 12'nin katıysa diyeceğiz bu sayı hem 3'ün hem 4'ün katıdır diyeceğiz. 3'e de tam bölünmek zorunda, 4'e de tam bölünmek zorunda ve buradaki 3 ve 4 aralarında asaldır. Ne demek aralarında asal? Ortak böleni yoktur. 2 ve 6'yı seçecek olsaydım, 2 ve 6'ya bölünmesi lazım diyecek olsaydım, evet doğru 2 ve 6'ya bölünmesi lazım şeklinde düşünebiliriz. Fakat soruyu çözmemiz için yeterli olmaz. Bu ikisi aralarında asal değil. İkisinin ortak böleni var. İkisi de 2'ye bölünüyor. Buradaki gibi birden başka ikisini de bölen ortak sayı olmayan sayılar seçeceksiniz. 3 ve 4'ün ortak böleni yok. O zaman düşüneceğimiz bölünebilme kuralları 3'e ve 4'e bölünebilme kuralları olacak. Toparlıyoruz o zaman. 12'ye tam bölünsün istiyorsak 3'e ve 4'e tam bölünmek zorunda. Peki önce hangisini düşünerek soruyu çözmeye başlayalım. 3'e bölünebilme kuralında tüm basamakları düşünmek zorundayız. Basamaklar toplamına bakıyoruz çünkü. Halbuki 4'e bölünebilme kuralında sadece son iki basamağa bakıyoruz. Dolayısıyla 4'e bölünebilme kuralıyla başlıyorum. Son iki basamağın 4'ün katı olmasını isteyeceğim. 70 kaç var? 70 4'ün katı değildir. 71 de 4'ün katı değil. 72 tam 4'ün bir katıdır. 4'ün tam 18 katıdır. Dolayısıyla B2 olabilir. Bir tane bulduktan sonra ikişer ikişer ilerliyorduk. 72'den sonra bir iki daha ilerlersem 76'da olabilir. O zaman işte anladık. Demek ki 4'e tam bölünmesini istiyorsam 3A7 diye başlayan sayının birler basamağı 2 olabilir ya da 3A7 diye başlayan bu sayının birler basamağı 6 olabilir. Artık 3'e bölünebilme kuralına bakacağız. 3'e bölünebilme kuralında da basamaklar toplamının 3'ün katı olmasını istiyorduk. O zaman toplayalım basamakları. 3, 7, 2 daha 12 yaptı. Bir de A var. 12 artı A yaptı. Eşittir 3'ün katı olmak zorunda. 12 zaten 3'ün katı. O zaman A'ya 0 verebilirim. 3'e bölme kuralı olduğu için 3'er 3'er arttırırım. 0, 3, 6, 9. A'ya verebileceğim rakamları bulduk. Demek ki 3A7 dediğim sayı 2 ile bitiyorsa A 0 da olur. 3'te 6 da 9 da olur.
Eğer 3A7 dediğim sayı 6 ile bitiyorsa ne olacak? Şimdi ona bakacağız. Yine 3'e bölünebilmesini kontrol edeceğiz. 3, 7 daha 10, 6 daha 16. 16 artı A'nın 3'ün katı olmasını isteyeceğiz. 3'ün katı 16'dan sonra gelen 18 var. 18 3'ün 6 katı. 18'e ulaşmak için şuradaki A'ya 2 vereceğiz. Sonra 3'e bölünebilme kuralı olduğu için 3'er 3'er ilerliyorum. 3 fazlası 5, 3 fazlası 8 olabilir. İşte bulduk. Bana ne soruluyor peki? Bana A artı B toplamının alabileceği en büyük değer en küçük değerden kaçtır diye soruluyor. B'yi burada 2 almıştık. Burada da 6 almıştık. B'nin alabileceği en büyük değer için B'nin 6 olduğu yerdeki A'ya bakıyorum. Şöyle bir şey yapamayız şöyle bir şey. B'ye 6 verdiysek artık A'nın 2, 5 ve 8 olabileceğini kabul ettiğim için sonucu büyük bulmak adına B'ye 6 verince gidip buradaki A'nın 9 çıktığını kullanamam. Çünkü A'nın 9 çıktığını kullanacaksam B'nin 2 olduğunu kabul ettiğim için A'nın 9 çıkma ihtimalini kabul etmiş olurum. Kısacası B 6 iken A'yı 8 alıp en büyük değeri buradan bulacağız. A artı B'nin en büyük değeri 6, 8 daha 14 olacak. En küçük değeri de buradan bulacağız herhalde. B'yi 2, A'yı 0 almış olacağız. A artı B'nin en küçük değerini de, minimum değerini de B2 A0 iken 2 bulmuş olacağız. Büyük değer küçük değerden kaç fazladır diye soruluyor. 14 2'den 12 fazladır. O zaman bu sorunun cevabı da 12'dir. A6 1 B4 basamak sayısı 55 ile tam bölünüyor diyor. 55'e bölünebilme kuralı olarak ne düşüneceğiz? 55'in çarpanlarını düşüneceğiz. Kimdir 55'in çarpanları? 5 ve 11'i düşünebiliriz. Ne dedik? Böyle bileşik sayılarda seçtiğimiz diğer iki sayının aralarında asal olması lazım. Yani daha Türkçesiyle birden başka ortak böleninin olmaması lazım. Dolayısıyla 5 ve 11'in birden başka ortak böleni olmadığı için burada kural olarak bu iki bölünebilme kuralına bakabiliriz. Önce 5'e tam bölünmesini istiyorsak A 6 1 diye başlıyorsa sonu 0 olabilir ya da A 6 1 diye başlayan bu sayının sonu 5 de olabilir. Böylece 5'e tam bölünme kuralı ile ilgili yapmamız gerekenleri yapmış olduk. Sırada 11'e bölünme kuralı olacak. 11'e bölünebilme kuralı nasıldı? En sondan artı ve eksi koyarak rakamların altına başlıyorduk. Artı, eksi, artı, eksi. Önce artıları toplayalım. 6 ile 0 topladım. 6 yaptı. Oradan eksileri çıkartacağız. Eksiler A ve 1'in toplamı A artı 1 yaptı. Bu sonucun 11'in katı olmasını isteyeceğiz.
6'dan 1 çıktı, 5 yaptı. Eksi A yaptı. 11'in katı olsun isteyeceğiz. 11'in hangi katına ulaşacağız? 11'in 0 katı olan 0 olsun diye burası A'ya 5 vereceğiz. Evet, A'nın alabileceği sayılardan birini bulmuş olduk. İkinci ihtimal olarak buradan devam edeceğiz. Yine sondan başlayarak artı, eksi, artı, eksi'yi koyduk. Önce artıları toplarsak 6, 5 daha 11 yaptı. Buradan eksileri çıkartacağız. A ve 1'in toplamı olan eksileri çıkarttığım zaman sonucun 11'e bölünmesini istiyorsam, sayının 11'e bölünmesini istiyorsam sonucun 11'in katı olması gerekecek. 11'den 1 çıktı, 10 yaptı. 10'dan da A'yı çıkarttığım zaman eksi A olduğu için 11 kat yapacak. 10'dan ne çıkartırsam 11'in katı yapar. 10'dan ne çıkartırsam çıkartayım. Daha doğrusu 10'dan hangi rakamı çıkartırsam çıkartayım 11'in katı olmuyor. 10'dan 10 çıkarsam 11'in katı 0'a ulaşıldım ama A bir rakam olduğu için A'ya 10 koyamayacağım. Dolayısıyla buradaki A sayısı için bulabileceğimiz bir sayı yok. Boş küme diyoruz. A'nın alabileceği farklı değerler nedir diye soruluyor. A sadece 5 olabilir. Alabileceği tek değer olarak. Rakamları farklı A6B3 basamaklı sayısının 30 ile bölümünden kalan 1'miş. Yani 30'un katından bir fazlaymış. O zaman burada düşünmemiz gereken şey 30 ile bölünebilme kuralıdır. 30 için, 30 bileşik sayısı için hangi iki sayıyı düşüneceğimize karar vereceğiz. Ne yapıyormuşuz böyle bileşik sayılarda? Çarpımı o sayıyı veren aralarında asal iki sayıyı düşünüyoruz. Mesela 6 ile 5'i düşünebiliriz. 6 ile 5 çarpımı 30 yapar. Üstelik aralarında asal, yani birden başka ortak böleni yok. 10 ile 3 de olur. 2 ile 15 de olur. Bunlardan en kolayı 10 ile 3'ü seçeceğiz. 10 ile 3 çünkü 10'a bölünebilme kuralı çok çok kolay. Ve 10 ile 3'te aralarında asal birden başka ortak böleni yok. Dolayısıyla 30'a bölümünden kalan 1 ise 10 ve 3'ü düşüneceğim için 10'a bölümünden de kalan 1'dir. 3'e bölümünden de kalan 1'dir diyeceğiz. 30'un katından bir fazla olan bir sayı, mesela 30'un 2 katı 61'i düşünelim. 61'i 10'a da bölseniz 1 kalır. <clears throat> 3'e de bölseniz 1 kalır. 30'a tam bölünüyor dediğim zaman 10'a ve 3'e tam bölünüyor diyorsak 30'a bölümünden kalan 1 dediğimiz zaman da 10'a ve 3'e bölümünden de kalan 1 demek zorundayız.
O zaman hemen ona bölümden kalan bir kuralını düşünelim. Çünkü o daha kolay. Sadece son basamağa bakıyoruz. Ona bölümünden kalan 1 olması için son basamak ne olmalı onu düşünelim. Ona tam bölünseydi son basamak 0 olurdu. Kalan 1 dediği için son basamağa 1 diyeceğiz. Böylece ona bölümden kalan bir kuralını uygulamış olduk. Şimdi 3'e bölümünden kalan bir kuralını uygulayacağız. Basamaklar toplamı 3'ün katından 1 fazla olsun diyeceğiz. 6 bir daha 7, 7 artı a'nın 3'ün katından bir fazla olmasını isteyeceğiz. Şuradaki artı 1 hep yaptığımız gibi o bir tarafa eksi 1 diye attık. 7'den 1 çıktı. 6 artı a kaldı. Eşittir 3'ün katı olsun isteyeceğiz. 6 zaten 3'ün katı. Dolayısıyla a'ya 0 versek olur. 3'e bölünebilme kuralı olduğu için 3'er 3'er ilerliyorum. 0, 3, 6 ve 9 diyoruz. Buranın 3'ün katı olmasını istiyorsak. Fakat a başa geldiği için bizim sayımız buydu çünkü a 6 1 şeklinde 3 basamak bir sayıydı. A başa geldiği için 0 koyamayız a'ya. Rakamları farklı dediği için zaten 6'yı kullandığımız için 6'yı da kullanamayız. Dolayısıyla a için kullanabileceğimiz iki farklı rakam vardır. 3 ya da 9. A'nın alabileceği kaç farklı değer var? 2 tane farklı değer vardır. Biri 3'tür, biri 9'dur. 6x5y 4 basamak sayısının 44 ile bölümünden kalan 2'ymiş. Yani 44'ün katından 2 fazlaymış. 44 bileşik sayısı ile bölünebilme kuralını düşüneceğiz. 44 kaçla kaçın çarpımıdır? Mesela 2 ile 22'nin çarpımıdır ama 2 ile 22 aralarında asal değil, ortak bölenleri var. 2, 11 ile 4 olur mesela. 44 için 11 ve 4'ü düşünebiliriz. O zaman 44'e bölümünden kalan 2 ise 11'e de bölümünden kalan 2'dir. 4'e de bölümünden kalan 2'dir. 11 ve 4 aralarında asal birden başka ortak böleni yok. 44'e bölümünden kalan 2 ise hem 11'e hem 4'e bölümünden kalan 2'dir. 11'e bölünebilme kuralı biraz uzun sürebiliyor. Onun yerine 4'e bölümünden kalan 2 kuralıyla soruyu çözmeye başlayalım. O zaman bizim sayı neydi? 6x 5 ve şuradaki y yerine ne geleceğini düşüneceğiz şu anda. 4'e tam bölünsün isteseydik 52 olurdu. 52 4'ün tam katı, hemen 48'den sonra gelen katı. Ama kalan 2 dediği için 52'nin 2 fazlası 54'ü yazacağız. 4'e bölümden kalan 2 için ilk sayıyı bulduk. 54 olabilir. Başka ne olabilir peki? 6x 5 4'e bölünebilme kuralı olduğu için 4'er 4'er hareket edebiliyorduk. 54'ten sonra 58'i de alabiliriz. Hatta bir tane daha var. 58'den 4 ileri gidemem ama 54'ten 4 geri gidebilirim. O yüzden diğer bir sayı olarak 6x 5 54'ün 4 gerisi 50 de olabilir. Tamam oldu işte. 4'e bölünebilme kuralını hallettik. Sırada 11'e bölünebilme kuralı. 11'e bölünebilme kuralı için sondan başlayarak artı eksi artı eksi koyuyorduk. Koydum. Artı eksi artı eksi. Önce 54 ile biten sayı için çalışıyoruz. Artıların toplamı x ile 4'ün toplamı x artı 4 yapacak. Oradan eksilerin toplamı 6 ile 5'in toplamı 11'i çıkartacağız. Eşittir diyeceğiz. 11'e bölümünden kalan 2 dediği için 11k artı 2'ye eşitleyeceğiz. 4'ten 11 çıktı. Eksi 7 yaptı. Ama şu 2'yi de eksi 2 diye oraya atarsam eksi 7 eksi 2 daha eksi 9 yaptı. Bir kere de düzenledik. O zaman 11'in 0 katı olan 0'a ulaşmak için x'e 9 veriyorum. X'e 9 verirsem 9'dan 9 çıktı. 0 yapar ki o da 11'in katı yapmıştı. Ve geldik ikinciye. Yine sondan başlayarak 11'e bölünebilme kuralı öyle diyor çünkü. Artı eksi artı eksi koyduk. Artıların toplamı x ile 8 yapacak. Eksilerin toplamı 6 5 daha 11 yapacak. 11'e bölümünden kalan 2 diye karar verdiğimiz için 11k artı 2 eşitleyeceğiz. X dedik, 8'den 11 çıktı. Eksi 3 yaptı. 2 de buraya eksi 2 daha olarak gelirse eksi 5 yaptı toplam. Eşittir 11'in katı. Gene 0'a ulaşmak için x'e 5 veriyorum. 5'ten 5 çıkarsa çünkü 0 yapar ki 0 da hep söylediğimiz gibi 11'in değil sadece tüm sayıların katıdır. 0 ile biterse ne olurmuş? Bir de ona bakalım. Artıların toplamı x ile 0'ın toplamı x yaptı. Eksilerin toplamı 11 yaptı. Eşittir 11k artı 2. 11'e bölümünden kalan 2 yani. X dedik. 2'yi o bir tarafa eksi 2 diye atarsak x eksi 13 oldu. Eşittir 11k. X'e kaç versek sonuç 11'in katı çıkar. X'e 13 veremiyoruz tabii çünkü rakam x 9'a kadar gidiyor en fazla. Ama x'e 2 verebilirim. 2'den 13 çıkarsa eksi 11 yapar. Dolayısıyla x'in 2 olma ihtimali de var. X'in alabileceği değerler toplamı soruluyordu. X 9 olabilirdi, artı 5 olabilirdi, artı 2 olabilirdi. Toplamları da 9, 5, 12 daha 16 yapacaktır. 1A2 9B 5 basamaklı sayısının 15 ile bölümünden <clears throat> kalan 10'muş. Yani sayı 15'in katından 10 fazlaymış. O zaman 15'e bölünebilme kuralı için hangi iki sayıyı düşüneceğiz? 15'i 3 çarpı 5 gibi düşünecek olursak 3'e ve 5'e bölümünden kalanları yazarak soruyu çözmeye çalışacağız.
Peki 3'e ve 5'e bölümden kalanlara ne diyeceğiz? 3'e bölümünden kalan kaç? 5'e bölümünden kalan kaç? 15'e bölümünden kalan 10 sa 3'e bölümünden kalan 10, 5'e bölümünden kalan 10 diyemem. Çünkü bir sayıyı 3'e bölüyorsak kalanın 3'ten küçük olması gerekiyor. 10 olamaz. Aynı şekilde 5 için de geçerli. Kalanları ne yazacağımızı nasıl bulacağız? Bir köşede 15k artı 10'un 3'e bölümden kalanı nasıl bulacağımızı göstereyim. 15k artı 10 gibi 15'e bölümden kalan 10 bir sayı olan bir sayının 3'e bölümden kalanı bulmak istiyorsak 3'e bölümden kalan 15k zaten 3'e tam bölündüğü için onun 3'e bölümünden kalanı bulacağız. 3 kere var. Kalan nedir? Kalan 1'dir. Dolayısıyla 3'e bölümden kalan 1'dir. Kısacası bir daha bölme işlemi yapmadan nasıl yapacağımızı kısaca söylüyorum. Zaten buradaki seçtiğimiz 3K 15'i tam böldüğü için buraya 3'ün 10'a bölümünden kalanı yazacağız. Aynı şekilde burada anlatıyorum. Zaten buradaki 5 15'i tam olarak böldüğü için şuradaki sayının 5'e bölümünden kalanı yazacağız. 10'un 5'e bölümünden kalan 0'dır. 10'da 5 iki defa var, kalan 0'dır. Yani uygulayacağımız bölünebilme kuralları işte bu iki kural. Bileşik sayılarda arkadaşlar aşağı seçtiğiniz iki sayının yanına yazacağınız kalanlar hep o sayıların kendisinden küçük olmak zorunda. 3'e bölümünden kalanın oraya 3'ten küçük 0, 1, 2 gibi bir sayı yazabilirsiniz. 5'e bölümünden kalanın oraya da 5'ten küçük sayılar olan 0, 1, 2, 3, 4'ten başka bir şey yazamazsınız. Buradaki sayı daha büyükse şuradaki 3 ve 5'e bölümden kalanları bulmak için zaten 3 ve 5 bunun çarpanları olduğu için orayı tam böleceği için şuraya bakarak kalanlara karar vereceğiz. O zaman önce 5'e bölünebilme kuralına bakalım. Daha kolay, son basamak 0 ya da 5 olacak. 5'e bölümünden de kalan 0 dediği için tam bölünüyor gibi davranabiliriz. Dolayısıyla şuradaki 1, A, 2, 9, B sayısı 5'e tam bölünsün diye 0 olabilir. İkinci ihtimal olarak 1, A, 2, 9, B sayısı 0 olabilir. Artık 5'e bölümünden kalan 0 kuralını uyguladık. Şimdi 3'e bölümden kalan 1 kuralını uygulayacağız. Basamaklar toplamına bakıyoruz. Toplarsam 1, 2, 9, 0'ı 12 artı A yapıyor. Eşittir 3'ün katından bir fazla olmak zorunda. O artı 1'i buraya eksi 1 diye atacak olursam 11 artı A'nın 3'ün katı olması gerekecek. 3K diyorum. 3'ün katı 12 var 11'den hemen sonra gelen. Dolayısıyla A'ya koyabileceğim sayılar hemen 11'den sonra gelen 12'ye ulaşmak için A'ya koyabileceğim sayılardan ilki 1'dir. Sonra 3'er 3'er ilerliyoruz. 4, 7. Bir de buraya bakalım. Basamaklar toplamına bakacak olursak gene 17 artı A yapacak.
Eşittir. 3'e bölümünden kalan 1 demiştik. O yüzden 3k artı 1'e eşitliyorum. Artı 1'i o bir tarafa eksi 1 atacak olursak 17'den 1 çıktı, 16 kaldı. 16 artı a 3k'ya eşittir diyoruz. 3'ün 6 katı 18'e ulaşmak için a'ya 2 verebiliriz. 3'er 3'er ilerlersek 2, 5, 8 olabilir. Bana a'nın alabileceği değerler toplamı soruluyor. 1, 4, 7, 2, 5, 8'i. Hepsini toplayacak olursak burası 12 yaptı, burası 15 yaptı, 27 yapar. A'nın alabileceği değerler toplamı 27'dir. Rakamları farklı x 5, 9, 1, y sayısının 45 ile bölümünden kalan 19'muş. Hemen bir köşeye yazalım. 45 ile bölümünden kalan 19 demek. 45'in katından 19 fazla demek. Peki 45'e bölünebilme kuralı için hangi iki sayıyı düşüneceğiz? 5 kere 9 45 yapar. Dolayısıyla 5'e ve 9'a bölümünden bölünebilme kurallarını düşünmek işimize yarayacaktır. 5'e bölünebilme kuralı, 9'a bölünebilme kuralı. Peki kalanlara ne yazacağız şimdi? Bir sayıyı 5'e böldüğünüz zaman kalana 19 yazamayız. Kalan 5'ten küçük olmak zorunda. Ne dedik bir evvelki soruda? 45k artı 19 şeklindeki bir sayının 5'e bölümden kalanı bulacaksak 45 zaten 5'in katı olduğu için 19'a bakmak yeterli. 19'un 5'e bölümden kalanı yazacağız buraya. 19'da 5 3 kere var. 3 kere 5 15. 19'dan geriye 4 kalır. 19 eksi 15'ten 4 kalır. Aynı şey 9'a bölünebilme kuralı için geçerli. 9'a böldüğünüz zaman kalanın 9'dan küçük olması lazım. 19 olamaz. O zaman 9 zaten 45'i tam böldüğü için 19'a bakarak kalanı anlayacağız. 19'da 9 2 defa var. 2 kere 9 18 dersem kalan 1 olur. İşte uygulayacağımız iki bölünebilme kuralı bunlar. 5'e bölümünden kalan 4, 9'a bölümünden kalan 1. Sayıyı buraya alalım. Neydi sayımız? X 5, 9, 1, Y. Önce kolay olan 5'e bölünebilme kuralına bakalım. 5'e tam bölünseydi son basamağı 0 ya da 5 olurdu. Ama tam bölünmüyormuş. 5'e bölümünden kalan 4 ise 0'ın 4 fazlası 4 olabilir. Ya da tam bölünseydi 5 olabilir demiştik. 5'in 4 fazlası 9 olabilir. Fakat rakamlara farklı dediği için burada da 9 kullanılmış olduğu için 9'u atıyorum. Dolayısıyla bizim <clears throat> sayının ne olduğunu, daha doğrusu birler basamağının son basamağının ne olduğunu anlamış olduk. Son basamağı 4'müş. Artık 9'a bölümden kalan bir kuralını uygulamak için basamaklar toplamına bakacağız. 4, 1 daha 5, 9 daha 14, 5 daha 19 artı x yaptı basamaklar toplamı.
Bu eşit olmak zorunda 9'un katından <clears throat> bir fazlaya. Artı 1'i öbür tarafa eksi 1 diye atacak olursak 19'dan 1 çıktı, 18 kaldı. 18 artı x eşittir 9'un katı olmak zorunda. 18 zaten 9'un katı. Dolayısıyla x'e 0 verebilirim. 18 0 da 18 9'un katı. 9'a bölünme kuralında 9'ar 9'ar ilerleyebiliyorduk. 0'ın 9 fazlası 9'u da verebilirim. Fakat rakamları farklı diyordu. 9'u burada kullandık. Vardı zaten 9 burada. Sayımız burada çünkü bakacak olursak orada 9 zaten var. X'e de 9 verirsem rakamları farklı olmaz. 0 da veremem çünkü başa gelmiş. Dolayısıyla x'in alabileceği kaç farklı değer var? X'in alabileceği hiçbir değer yok. 0 farklı değer var. 0 tane x sayısı bulabiliyoruz bu soruda.